Alarko Gayrimenkul on dokuz altmış beş bölgesinde bulunan kesin stop bölgemiz altına geçiş yapsa da şablon bölgemizin ara destek noktasında tutunma sağlayarak o bölgeden tepki verip kesin stop bölgemize yakın bir kapanışla haftayı kapatmış. Tabii bu durumda bu tepkisel hareketi yukarıya devam ettirerek öncelikle ara direnç bölgesi olan yirmi yirmi beş bölgesini geçiş yaparak yarı yarıya stop bölgemiz olan yirmi bir bölgesine kadar devam ettirmesi gerekiyor. Bu bölgeye kadar devam ettiremeden tekrar geri dönüşlerde yapmış olduğu tepkisel hareketi şablon bölgemizin ara destek noktası olan on dokuz on beş bölgesi altına geçişler oluşturarak geri çekilmenin derinleşerek şablon bölgemizin alt destek noktası olan on yedi yetmiş bölgesine kadar devam etme ihtimaliyle karşılaşılabilir. O yüzden bu bölgede on dokuz on beş altında mutlaka kesin stop durumunu değerlendirmemiz gerekiyor. Yukarıya yapacağı tepkisel hareketleri ara direnç bölgesi olan yirmi on beş ve yirmi bir bölgesine kadar devam ettirme ihtimalini gerçekleştirip yirmi bir üzerinde yapacağı kapanışlarla beraber şablon bölgemizin üst noktası olan yirmi bir elli bölgesini test etme ihtimalini gerçekleştirebilir ve bu bölge üzerinde yapacağı kapanışlarla beraber yakın hedef bölgemiz olan yirmi iki elli bölgesini test etme ihtimalini gerçekleştirip o bölge üzerinde yapacağı kapanışlarla tekrar yukarıya yükselişleri devam ettirme ihtimalini gerçekleştirebilir. Emlak gayrimenkul kesin stop bölgemiz olan on dört sıfır beş bölgesinde tutunmayı sağlamaya çalıştığını görüyoruz. Bu bölgede tutunmayı sağlayarak tekrar tepkisel hareketleri gerçekleştirip yarı yarıya stop bölgemiz olan on dört elli üzerinde kapanışları sağlaması gerekiyor. Bu kapanışları sağlarsa test etmiş olduğu bir önceki hedef bölgemiz olan on beş bölgesini tekrar test edip üzerinde yapacağı kapanışlarla beraber Şablon bölgemizin üst noktası olan on beş elli bölgesi en yakın direnç noktası oluşturuyor. Bu bölge üzerindeki kapanışlarla beraber yakın hedef bölgesi olarak belirlediğimiz on altı yirmi beş ve kanal bölgesinin üst noktası olan on altı yetmiş beş bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini kesin stop bölgemiz olan on dört sıfır beş ve ara destek bölgesi olan on üç seksen beş bölgesi altında kapanışlar oluşturmadığı sürece gerçekleştirme ihtimalini sürdürebilir. on dört sıfır beş ve ara destek bölgesi olan on üç seksen beş altındaki kapanışlarla beraber stop durumunu mutlaka değerlendirelim. Çünkü geri çekilme ve güç kazanma durumunu şablon bölgemizin alt destek noktası olan on üç otuz beş ve kanal bölgesinin alt destek noktası olan on iki bölgesine kadar devam etme ihtimalleriyle de karşılaşılabilir. Halk Gayrimenkul birinci hedef bölgemiz olan üç hedefini gerçekleştirip o bölgeden bir geri çekilme güç kazanma durumuyla devam ettirdiğini ve yarı yarıya stop bölgemiz olan iki yetmiş beş bölgesinde tutunmayı sağladığını görüyoruz. Bu bölgede tutunmayı sağlayarak yapacağı tepkisel harekette ara direnç bölgesi olan iki doksan beş ve bir önceki hedef bölgemiz olan üç bölgesini test edip üzerinde kapanışları gerçekleştirip kısada yapmış olduğu zirve ve şablon bölgemizin üst noktası olan üç on beş bölgesine kadar tekrar bu tepkisel hareketleri gerçekleştirme ihtimalini sürdürebilir ve üç on beş üzerinde yapacağı kapanışlarla beraber de bir sonraki hedef bölgemiz olan üç elli bölgesine kadar yükselişleri devam ettirme ihtimalini gerçekleştireceği tepkisel hareketi oluşturabilir gözüküyor. Fakat iki yetmiş beş altında kapanışlar oluştuğu için geri çekilmenin derinleşme ihtimaliyle karşılaşılabilir. iki yetmiş ara destek bölgesi, bu bölge altına geçişlerden sonra şablon bölgemizin ara destek bölgesi olan iki elli kesin stop bölgesi olarak takip etmemiz gereken en önemli destek noktasını oluşturuyor. Bu bölge altına geçişlerden sonra geri çekilmenin derinleşme ihtimaliyle karşılaşacağından dolayı iki elli bölgesinde kesin stop durumunu değerlendirip bir sonraki destek bölgeleri olan iki otuz beş ve kanal bölgesinin alt destek noktası olan iki bölgesine kadar devam eden geri çekilme durumlarında lot çoğaltma işlemleri oluşturulabilir.
Işıklar Holding grafiğinde bir önceki stop bölgesi olan dokuz seksen bölgesine bir tepkisel hareket oluşturduğunu ve o bölgenin de direnç olarak çalıştığını görüyoruz. Şayet o bölge üzerine çıkışları devam ettirip üzerinde kapanışlar oluşursa yakın hedef bölgemiz ve stop olduğu bölge olan on bir bölgesine kadar devam ettireceği tepkisel hareketi gerçekleştirme ihtimalini oluşturabilir ve bu tepkisel hareketi yakın hedef bölgesi olarak belirlediğimiz on bir bölgesine kadar devam etme ihtimali gerçekleşirse tekrar yukarıya da yükselişleri devam ettirme ihtimali ve yapmış olduğu zirve bölgesi olan on iki elliyi test ederek kanal bölgesinin üst noktası olan on üç elliye kadar devam edecek yükseliş durumlarında gerçekleştirme ihtimalini arttırabilir. dokuz seksen geçilmeden tekrar geri dönüşlerde ara destek bölgesi olarak dokuz otuz bölgesini takip edebiliriz. Bu bölge altına geçişlerden sonra kısada yapmış olduğu dip bölge ve yarı yarıya stop bölgemiz olan sekiz on bölgesi en önemli destek noktalarını oluşturuyor. Bu bölgelere tekrar geri çekilme güç kazanma durumları oluşturursa da yarı yarıya stop bölgemiz sekiz on ve kesin stop bölgemiz olan yedi altmış bölgesi altına düşüşler oluşmadığı sürece tekrar yukarıya tepkisel hareketleri devam ettirme ihtimalini oluşturabilir. İhlas Gayrimenkul kesin stop bölgesinden bir altmış sekiz bölgesi altına geçişlerden sonra derinleşerek alt desteklere devam etme ihtimalini sürdürüyor ve bir sonraki yarı yarıya stop bölgesi olan bir altmış bölgesine yakın bir kapanış oluşturmuş. Bu bölge altına geçişler devam ederse bir sonraki stop bölgesi olan bir elli beş ve şablon bölgemizin alt destek noktasından bir kırk beş bölgesine kadar devam edecek geri çekilme ihtimalleri devam edebilir. Bu bölgeler altına da geçişler devam ederse özellikle kanal desteği ve kısada yapmış olduğu bu bölgedeki en önemli destek bölgesi olan bir otuz beş bölgesi altına geçişlerden sonra geri çekilmenin derinleşme ihtimali oluşabilir ve şu bölgede bırakmış olduğu boşluk bölgesi olan bir yirmi beşe kadar da devam eden bir geri çekilme ihtimali oluşabilir. bir elli beş bölgesindeki kesin stop ve şablon bölgemizin alt destek noktası olan bir kırk beş bölgesi altına geçişler oluşmadan yapacağı tepkisi hareketlerde öncelikle bir önceki stop bölgemiz olan bir altmış sekiz üzerinde kapanışları gerçekleştirmesi ve bu tepkisi hareketi bir yetmiş beş ve yukarı yükselişlerin tekrar devam etme ihtimali oluşturacağı yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayıp Ve yakın hedef bölgemiz olan iki bölgesindeki hedef bölgemizi gerçekleştirme ihtimalini çoğaltıcı bir seksen üzerinde kapanışları gerçekleştirmesi gerekiyor. bir seksen üzerinde kapanışlar oluşmadığı sürece geri çekilme güç kazanma durumunun alt desteklere devam etme ihtimali sürecektir. bir seksen üzerindeki kapanışlarla tekrar yukarıya tepkisi hareketleri ve iki bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla beraber kanal bölgesinin üst noktası iki on beş ve kısada yapmış olduğu zirve bölgesi olan iki elli bölgesine kadar devam etme ihtimallerini gerçekleştirebilir. Kiler Gayrimenkul dört seksen iki bölgesinde bulunan kesin stop bölgemiz altına geçişler oluştursa da şablon bölgemizin ara destek noktası olan dört altmış beş bölgesinden tepki vererek haftayı dört seksen iki üzerinde kapatmış. Bu bölge altında tekrar geçişlerde mutlaka stop durumunu değerlendirelim. Çünkü yapmış olduğu kısadaki dip bölgeden dört altmış beş bölgesi altına geçişlerden sonra geri çekilme güç kazanma durumunun derinleşerek kanal desteği olan üç yetmiş beş bölgesine kadar devam etme ihtimalleriyle karşılaşılabilir. Bu bölgede tutunmayı sağlayarak yapacağı tepkisi hareketlerde şu an için yarı yarıya stop bölgemiz olan beş yirmi bölgesi direnç konumuna geçti. Öncelikle beş yirmi üzerinde kapanışları sağlaması gerekiyor ve bu bölge bir önceki hedef bölgemiz. Üzerindeki kapanışlarla beraber yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesini geçiş sağlayarak şablon bölgemizin üst noktası ve kısada yapmış olduğu zirve bölgesi olan beş elliyi test edip bir sonraki hedef bölgemiz olan altı bölgesine doğru yükselişleri sürdürme ihtimalini beş yirmi üzerinde yapacağı kapanışlarla beraber çoğaltabilir. Vakıf Gayrimenkul gerçekleştirmiş olduğu bir önceki hedef bölgemizden iki yirmi bölgesinden geri çekilerek yarı yarıya stop bölgesi olarak belirlediğimiz bir doksan sekiz bölgesinde tutunma hareketlerini sürdürüyor. Altına geçişler devam ederse kesin stop bölgemiz olan bir seksen beş bölgesine kadar bir geri çekilme güç kazanma durumu oluşturabilir. bir seksen beş bölgesi altına geçişler oluşmadığı sürece tekrar yukarıya tepkisel hareketleri devam etme ihtimalini sürdürebilir ve ara direnç bölgesi iki on beş üzerinde yapacağı kapanışlarla bir önceki hedef bölgemiz olan iki yirmi üzerinde kapanışları gerçekleştirip şablon bölgemizin üst noktasından iki yirmi beş ve bir sonraki hedef bölgemiz olan iki altmış bölgesine doğru yükselişleri gerçekleştirme ihtimalini iki on beş üzerinde yapacağı kapanışlarla oluşturabilir.
Geri çekilme güç kazanma durumunun kesin stop bölgemiz olan bir seksen beş bölgesi altına geçişler meydana gelirse stop durumunu mutlaka değerlendirmemiz gerekiyor. Geri çekilme güç kazanma durumunun oluşturmuş olduğu boşluk bölgesi olan bir altmış beş ve kanal bölgesinin ve kısada yapmış olduğu dip bölge olan bir elli bölgesine kadar devam eden geri çekilme ihtimalleriyle karşılaşılabilir.